Belanı arama, git işine aslanım, hadi git işine.
Dur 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 merak ettim, bırak konuşsun.
Sen hala ne yüzle buraya geliyorsun? İki adam kaybettik senin yüzünden. İki delikanlıyı toprağa verdik senin operasyonunda. Nasıl hala karşımıza çıkıyorsun ha?
Bak kardeşim, olayın aslını bilmiyorsunuz. Hiçbiriniz orada değildiniz. Beni bu kadar adamın önünde töhmet altında bırakıyorsunuz, ayıp oluyor.
Muzaffer'in adamı bu. Boşuna laf anlatma abi. Herif olay çıkarmaya çalışıyor. Hadi gidelim.
Sonra görüşeceğiz.
Nereye? Konuşuyoruz. İyi alışmışsın kaçmaya. Kaçarsın tabii.
Kim kaçıyor lan? Ne diyorsun aslanım sen? Kim kaçıyor?
Bizim çocuklar öldüğünde de böyle mi kaçtın komiserim? Arkanı dönüp gittin mi?
Ulan lafını bilen yürü git. Saçma sapan abuk subuk konuşuyorsunuz lan. Gelin lan hele, gelin.
Hey, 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 beyler durun ya. Bir dakika ya. Amirim tahrik ettiler.
Lan bırak! Asıl siz kaşındınız.
Değmez beyler, tamam. Mesut komiser zaten kariyerinin sonuna geldi. Yakında bileti kesiliyor. O yüzden kendinizi hiç yormayın.
Seninle de görüşeceğiz Muzaffer. Gidelim Ali, yoksa bir kaza çıkacak elimden.
Gidelim abi.
Hadi.
Oğlum.